Osmaniye'nin Düziçi ilçesinde bir baba eşine ve oğluna tabanca ile kurşun yağdırdı. Kurşunların hedefi olan Ayşe Sevimli olay yerinde hayatını kaybederken oğlu Mehmet Sevimli de kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Olay Düziçi ilçesi Çerçioğlu köyü Kara Yusuflar Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ömer Sevimli nedeni bilinmeyen bir durumdan dolayı eşi Ayşe Sevimli ve oğlu Mehmet Sevimli ile tartıştı. Tartışmanın büyümesi üzerine Ömer Sevimli yanında bulundurduğu tabanca ile eşi Ayşe Sevimli ve oğlu Mehmet Sevimli'ye kurşun yağdırdı. Kurşunların hedefi olan Ayşe Sevimli olay yerinde hayatını kaybederken oğlu Mehmet Sevimli ağır yaralandı. Haber verilmesi üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından Düziçi Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Mehmet Sevimli de hayatını kaybetti. Olayın ardından kaçan cinayet şüphelisi Ömer Sevimli'yi yakalama çalışması başlatıldı. Çalışmalar kapsamında olay yerinden seksen A B Y altı yüz doksan üç plakalı hafif ticari araçla kaçan Sevimli'nin aracı gece saatlerinde Çerçioğlu köyü Yeşil mevkiinde terk edilmiş halde bulunmuştu. Jandarma ekiplerince cinayet zanlısı Ömer Sevimli'yi arama çalışmalarına devam ederken Sevimli sabah saatlerinde terk ettiği aracının yaklaşık üç yüz metre uzaklığında bulunan kendisine ait buğday tarlasının içerisinde kendini vurmuş halde ölü olarak bulundu.
Tamam. Tamam abi, arkada.